Usta, ustabaşı nasıl yapıyorsunuz? Bir anlatın isterse.
Şurada. Ben merhaba.
Abi kaç saattir karıştırıyorsun?
İki saattir karıştırıyoruz.
İki saat. Bir saat daha var namaza.
Kıvamına gelince bırakacağız.
Ha, bırakacaksınız.
Servise hazır olacak.
Evet. Şu abi şu kazanı gördün.
Evet.
Salçasız yapmış bu sene ha?
Sana salça
Orada benim dediğim olsana.
Hadi bakayım. Sen nerede şey yapacak mısın?
Yok.
Nerede şey?
Zeki kolay gelsin.
Pişmiş mi pişmemiş mi? Satıyor mu bunu?
Döndürü koymuşlar bak, otomatik döndürüyor.
Ha, ha.
Tavuk döndürür gibi döndürüyor.
Vallahi nasıl da güzel kızartmış. Biz de alalım mı biraz?
Alabilirsin. O çok görüyorum. Geç onu parçalaya geç. Şuraya geç.
Hadi gidelim.
Pilavcı vardı bir de. Abi şunun ağzını aç da bir de içine bakalım. Sıcaktır ama dikkat et. Ay maş. Oo, salça var bunda ya.
Salça var.
Vay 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 vay. Vay vay vay.
Ekmeğe banıp banıp yiyecek.
Ha, namaz namazda hiç başka bir şey aklım, aklımıza gelmez bizim şimdi ya. Bir de şunu aç abi sana zahmet. Pilav mı bu acaba? Heh, o da pilavı. Maşallah.
Tamam hadi gidelim artık.
Hadi bakalım. Şu kebaptan da alaydık ya.